Perimenopozla birlikte bedeninde değişiklikler yaşamaya başladın mı? Artık eski alışkanlıkların devam etmesine rağmen bedenin aynı şekilde cevap vermemeye başladı mı? Ne kadar az yersen ye, bedenin aksine çok daha genişlemeye, yağlanmaya müsait mi? Karın bölgende yağlanma hissediyor musun? Bacaklarında kalınlaşma oldu mu? Evet, ben de 40'lı yaşların başında sebze ağırlıklı, hayvansal proteinden yoksun bir beslenme düzeniyle yaşıyordum ve her şey oldukça da iyi gidiyordu. Hem çok hafiftim, hem inceciktim, hem de hayatımın içerisinde düzenli olarak esnekliğin daha fazla ön planda olduğu, daha meditatif bir yoga tarzı vardı. Ara sıra da pilates yapıyordum. Ancak 46 yaşından sonra yavaş yavaş perimenopozun etkisiyle birlikte bu takip ettiğim alışkanlıklarım, devam ettiğim alışkanlıklarım, yeme düzenim, aralıklı oruç, yaptığım yoga veya pilates bedenimde eskisi gibi cevap vermemeye başladı. Karın bölgemde ve bacaklarımda aşırı derecede yağlanma ve kilo almaya başladım. Ne yaparsam yapayım bedenim bir şekilde bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu ama ben başlangıçta pek de iyi anlayamıyordum. O dönemlerde de bu kadar fazla bilgilendirici kaynak da bulamıyordum açık söylemek gerekirse. Sonrasında çok fazla araştırma yapma fırsatım oldu ve fark ettim ki aslında yeni bir yaşam döngüsü başlıyor ve bu yeni yaşam döngüsünde sorun benim programımın bozulması değil aslında. Sistemimi değiştirmem gerektiği. Hadi gelin bu akşam birlikte bu sistemi nasıl değiştirmemiz gerektiği üzerine birlikte konuşalım. Haydi başlıyoruz. Evet efendim, hayatımızdaki çok önemli bir döngüyü konuşuyoruz. Bugün size 10 günde her şey değişecek gibi bir şey anlatmayacağım. Çünkü böyle bir şey değil anlatacaklarım. Şimdi longevity diye çok bahsediyoruz ama biraz benim için tabii bu konular çok hassastı eskiden beri. Çok da araştırmacıyım ve menopozla birlikte de çok fazla araştırma fırsatım oldu. Şimdi öncelikle longevity benim için bir hedef değil ama bir planlama da değil. Benim için şunu fark ettim ki longevity günlük bir sistem. Yani şöyle düşünün, plan yaptığımız zaman her şeyi ideal yapmaya çalışıyoruz. Her şeyi usulüne uygun yapmaya çalışıyoruz. Mükemmel yapmaya çalışıyoruz. Aslında biraz gerçek hayattan da kopuyoruz. Halbuki sistemler gerçek hayatlarla birlikte çalışıyor. Şimdi özellikle biz kadınlar için düşünelim. İş var, ev var, değil mi? Evle ilgileniyoruz, işte bakım vermemiz gerekebiliyor, duygusal yüklerimiz var, görünmeyen sorumluluklarımız var. Şimdi bu kadar hayatın gerçeği içerisinde longevity'yi nasıl işin içine dahil edeceğiz?
Dolayısıyla burada aslında bizim bir sistem kurmaya ihtiyacımız var. Şimdi ben bu videoda size herhangi bir tanı koymayacağım. Herhangi bir şekilde bir tedavi anlatmayacağım. Bir ilaç ya da destek önermeyeceğim. Ama olaya biraz da farklı bir bakış açısından, biraz da bilimsel temelli bakmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle sistem derken neyi kastediyoruz? Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Bedenimiz değişmeye başlıyor. Bedenimiz değiştiği zaman aslında bu sistem dediğimiz şey bizi gün içerisinde iyiye götüren bir şeyi yapılandırmak gibi anlayabilirsiniz. Öyle bir sistem yaratalım ki hayatımızda bedenimizin bu yeni döngüsü içerisinde hayatımızı iyiye taşısın, bizi de iyiye taşısın. Şimdi evet, hayatımız, davranışlarımız bir şekilde bir yere kadar niyetle oluşuyor ama bu niyetin etrafında da çevre var. Bir sosyal hizmet uzmanı olarak şunu çok önemsiyorum. Kişinin sadece ne yaptığı değil, hangi koşullarda nerede yaptığı çok önemli, kimlerle birlikte yaptığı çok önemli. Yani biz çevresi içinde bireyi konuşuyoruz. Dolayısıyla çevremizde bu kadar fazla detay varken longevity'yi hayatımıza almak, hani böyle mükemmellikle yapmak söz konusu değil. Ama kendimize gündelik bir düzen yarattığımızda, yeni bir sistem kurduğumuzda her şey biraz daha iyiye doğru evrilmeye başlıyor. Şimdi benim de yeni bir döneme geçiş evresinde takıldığım çok önemli bir yer oldu. Bahsettim, uzun yıllar sebze ağırlıklı bir beslenme düzenindeyim. Aralıklı oruç yapıyorum, işte yogamı yapıyorum, biraz pilates yapıyorum falan, yürüyüşlerim var. Her şey çok yolunda gidiyor. Bedenim hafif, inceyim, gayet böyle iyi de kilom da çok gerçekten yerinde olduğunu düşünüyorum. Ama perimenopozla birlikte her şey değişti. Az yediğim halde kilo almaya başladım ve bu durum benim içimde çok ciddi anlamda bir kızgınlık yarattı. Hem şaşkındım, hem kendimi suçlu hissediyorum, hem ne yaparsam olmuyor, çözüm bulamıyorum. Aynı şeyleri yapıyorum ama bedenim değişiyor. Aslında burada şunu fark ettim. Şimdi her zaman bizler en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Yani ideal olanları gerçekleştirmeye çalışıyoruz ama insanın yaşam evrelerinde idealler değişir. Yani ideal dediğimiz şey sizin hangi yaşam döneminde olduğunuza göre değişir. Perimenopoz böyle sıra dışı bir dönem. Software'in güncellenme gerekliliği gibi bizim de sistemimizin, alışkanlıklarımızın güncellenmesi gerekiyor.
Şimdi burada tabii en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, yaptığım araştırmalardan sonra şunu fark ettim. Gün geçtikçe ben hayvansal proteinden mahrum kaldıkça, sebzelerle beslendikçe, bitkisel proteine ağırlık verdikçe, belki de o proteinden bile yoksun kaldıkça benim kaslarım zayıflamış durumdaydı. Ve kaslar zayıfladığı için de aslında beden bir çığlık atıyordu. Diyordu ki bana yardım et. Yani ben gerekli gücü, gerekli o dayanıklılığı sergileyemeyecek haldeyim. Çünkü bedendeki hormonlar da değişti. Hormonlar değiştiği zaman bedenimiz o ihtiyacı olan gücü bulamamaya başlıyor. Şimdi o zaman ne yapmak gerekli? Bununla ilgili yeni bir sistem oluşturmam gerekiyordu. Ve sistemi böyle dört ayaklı bir sistem olarak tasarladım. Bunlardan birincisi şu. Birincisi bir kere hayatımızın içerisine, yani kendi adıma şunu söyleyeyim, hayatımızın içerisine hareket katmak. Ama bu hareket sadece çok sıradan hareketler değil. Yani yürüyüş güzel bir şey, yürümeye devam edebiliriz. Evet, yoga da yapabiliriz, pilates de yapabiliriz ama işin içine biraz daha güç antrenmanları dahil etmek gerekiyor. Ve bu güç antrenmanları içinde spor salonuna gitmek zorunda değiliz. Ben kendi adıma şöyle bir örnek vereyim. Hemen kendime vücudumun başlangıç seviyesinde ağırlıklı çalışabilmesi için demir ağırlıklar aldım ve onlarla bana eşlik edecek olan videolarla çalışmaya başladım yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ve bu aslında inanın belli bir zaman sonra bedenimde çok ciddi geri dönüşler sağladı. Hem kendime olan hani bu sistem değişikliğiyle birlikte bedenimin verdiği cevap çok olumluydu. Bir kere güç antrenmanlarını, kaslarımızın güçlendirmeyi çok önemsiyorum. İkinci sistemin ikinci bacağı ise uyku. Uyku ritmin omurgası, yani bizim için çok değerli. Bizim için artık bir lüks değil. Bedenin aslında iyileştiği, yenilendiği bir gece vardiyası uyku. Uyku bozulduğu zaman her şey biraz daha zorlaşıyor. İştah düşüyor, enerji düşüyor, sinir sistemi gergin oluyor, duygusal dayanıklılığımız azalıyor. Ama burada şunu söyleyeyim, tabii ki uykuyu böyle çok mükemmel şekilde alacağız diye kendimizi strese sokmaya da gerek yok. Önemli olan tutarlı bir ritim. Şimdi burada yapılması gereken bazı şeyler var tabii ki. Nedir bunlardan birincisi? Işığı azaltmak, ekranı azaltmak. Bilmiyorum, belki dikkatinizi çekmiştir. Ben artık sosyal medyada çok az zaman geçiriyorum. Paylaşımlarım da azaldı. Sizler de görüyorsunuzdur. Daha çok videolarımı çekip YouTube üzerinden sizlere seslenmeyi tercih ediyorum. Yani çok fazla sosyal medyanın içerisinde işte hikaye atmakla, post atmakla çok fazla zaman kaybetmemeye çalışıyorum. Kendimi biraz izole ediyorum sosyal medyadan. Işığımı belli bir saat sonrası, yani akşamleyin saat 9'dan sonra biraz böyle kısmayı tercih ediyorum. Seanslarım bittikten sonraki zaman dilimleri, eğer tabii ki seanslar 9'da bitebilirse, bazen uzuyor çünkü saat 11'e kadar sürüyor. Uykuya geçiş evresinde de böyle yumuşak bir geçişi sağlaması için sizlerle kanalda uykuya yumuşak geçiş hikayeleri paylaştım. Özellikle bu hikayeleri üretirken amacım biraz da bilinç dışına hitap etmekti. İçsel dünyamızı gözden geçirmeye, gözden geçirirken tatlı bir dille geçirmeye ve uykuya doğru götürecek bir dille hazırladım bu hikayeleri. Dolayısıyla faydalanabilirsiniz sizler de. Bunun dışında üçüncü ayak, sistemdeki üçüncü ayak beslenme düzenimiz. Şimdi beslenme düzenimizi burada azaltmak olarak söylemek istemiyorum. Yani bunu çıkartalım. Yeterlilik artık bizim için önemli bu evrede. Yani bedenimiz için yeterli olan, hayata devam etmemize, sağlıklı kalmamıza yeterli olan bir beslenme düzenini alışmak durumundayız. Burada ne var? Protein ağırlıklı, yeterli oranda kaliteli karbonhidratlar. Bunu daha çok tabii ki diyetisyenlerinizle veya beslenme uzmanlarıyla da çalışabilirsiniz ama benim için burada önemli olan dengeli, her çeşit besinden yeterli miktarda yemek ve içmek. Tabii ki burada belli alışkanlıklarımı da durdurmak durumunda kaldım. Örneğin akşamüstü kesinlikle kahve içmiyorum çünkü geç saatte dahi uykumu etki edebiliyor. Dediğim gibi meditasyonlarla ve hafif bir beslenmeden sonra yine meditasyonlarla da rahatlama egzersizleriyle de uykuya geçmeyi tercih ediyorum. Dördüncü ayak ise, sistemin dördüncü ayağı ise çok daha önemli aslında, çevremizde kurduğumuz bağları gözden geçirmek. Veya hayatımıza olumlu anlamda etki eden şeylerle olumsuz anlamda etki eden şeyleri şöyle bir ayırmak. Bunun için size şöyle bir uygulama önerebilirim. Mesela bir A4'ü alıp ikiye böldüğünüz zaman size gündelik hayatınızda Enerjinizi düşüren, olumsuz anlamda etkileyen şeyler neler? Diğer tarafa da gündelik hayatınız boyunca sizi olumlu anlamda etkileyen, enerjinizi güçlendiren, iyi gelen şeyler neler? Böyle hayatımızı belki bir A4'ün üzerine döküp bunları birbirlerinden ayrıştırmak çok değerli. Ve ayrıştırdıktan sonra şuna bakmayı çok önemsiyorum. Biz bize olumsuz hissettiren, enerjimizi çalan, bize zarar veren şeyleri ne kadar azaltabiliriz? Bu azaltma terk etme anlamına gelmiyor. Kendimizi düzgün ifade edebilmek, eğer bu ilişkilerdeyse örneğin, kişisel sınırlarımızı çizebilmek, bu çizmek, küsmek, kaçmak, yok olmak anlamına da gelmiyor. Şimdi çoğu insan işte sessizce uzaklaşmak veya işte bir daha görüşmemek kavramlarını çok fazla kullanmaya başladı. Ben açıkçası bunların çok da fazla yanında değilim. Nedenine gelince, sevgili dostlarım, bizler çevresi içinde bireyleriz ve insan yalnız yaşayabilen bir varlık değil. Dolayısıyla etrafında bir sürü kaynak var, bir sürü sistem var. Bu sistemlerin bir kısmı bizi destekliyor, bir kısmı da belki ilişkilerimizi biraz daha mesafeli götürmemiz gereken yerler. Dolayısıyla bize destek olan, bizim iyilik halimize hizmet eden hangi sistemler var etrafımızda? Bu aile sistemi olabilir, işte kardeşler olabilir, arkadaşlar olabilir, iş sistemi olabilir. Yani bize iyi gelen nedir? Bu iyi gelenlere daha fazla bağ kurmak, daha fazla vakit geçirmek, gerekirse yardım istemek, destek almak çok önemli bu destek sistemlerinde. Diğer tarafta da ilişkisel anlamda veya hayatımızda bizi gerçekten olumsuz etkileyen konularda psikolojik sağlamlığımızı güçlendirerek bunlarla baş etmeyi seçmek. Yani her zaman bir yerlerden kaçmak, gitmek, uzaklaşmak en kolay çözümdür. Fakat siz bazen evet, şiddete maruz kaldıysanız uzaklaşmanız gerekir. Birisi size bilerek zarar veriyorsa bunun için gereğini yapmanız gerekir. İletişimi kesmeniz gerekir. Taciz eden, herhangi bir şekilde rahatsız eden bir durum varsa ilişkiyi kesmek gerekir. Ancak bazen ilişkilerimizi kesmek istemediğimiz insanlar da var. Ailemiz var örneğin. Hani aile olabilir, kardeşler olabilir, yakın arkadaşlar olabilir ve her zaman bu kişilerle de %100 anlaşamayabiliyoruz. Ve onların hayata bakış açıları bizim bakış açımızla aynı olmayabiliyor. Böyle bir durumda da Bizim kendimizi güçlendirmemiz, benlik saygımızı, benlik algımızı güçlendirmemiz çok değerli. Çünkü bu ilişkilerde mesafe almak gerektiğinde ben bunu yapmak istemiyorum, bunu yapmayı tercih etmiyorum, hayır diyebilme mekanizmasını kendimize güvenerek gerçekleştirmeyi gerekli kılıyor. Bir diğer konu ilişkilerimizin içerisinde varsayımlardan uzaklaşmak, kişiselleştirmekten uzaklaşmak, herkesin hayatta bir bakış açısı olabileceğini ve bakış açısının illaki bize zarar vermekle ya da bize kötü bir şey yapmakla ilgili olmadığını da hesaba katmak gerekir. Çünkü neden? Biz bu sefer çevremizden uzaklaşıp, sadece yalnızlaşıp, hani her şeyle birey olalım tamam ama yalnızlaşırsak bir süre sonra almamız gereken sorumlulukları da başkalarının yapması gerektiğini düşünmeye başlarız. O zaman da bizim işlevimiz ne olacak toplumun içinde veya kendi hayatımıza katkımız ne olacak? Bunlar çok değerli. Hayatımızda tatmin ve doyum hissini sağlayabilmek için çevreyle birlikte yürüyoruz bu yolu. Dolayısıyla o çevreyle de bir şekilde ilişkilerimizi de düzenlemek durumundayız. Her ne kadar bazen çok iyi geçinmesek de farklı bakış açılarının da orta noktalarda bir yerde buluşabilmesini de önemsiyorum. Bu da bize güzel bağlar kurmamızı sağlayacaktır. Dediğim gibi elbette ki şiddet, bilerek kötülük görmek, korunmak ihtiyacı hissettiğiniz durumlar istisnalar ama bunun dışında çevremizle de sağlıklı bağlar kurmak bu sistemi inşa ederken özellikle menopoz döneminde bana göre çok değerli. Neden? Bu destek sistemleri sayesinde daha fazla olumlu etkiler aldığımız için hayatımızdaki gerginlikle, stresle de daha kolay baş edebiliyoruz. İşte şimdi o zaman sizlere bir sorum var benim. Bu saydığım 4 tane sistemin 4 önemli bacağından hangisi sizin hayatınızda sizce yeniden düzenlenmeye ihtiyaç duyuyor? İsterseniz yorumlara benim bu dönemde takıldığım yer işte nokta nokta şu diyebilirsiniz. Ve sizlerden gelen geri bildirimler doğrultusunda bunların üzerinde de daha detaylı olarak konuşabiliriz. Bir sonraki bölümde hayatımızdaki en çok takıldığımız, en çok sorunlar yaşadığımız yerlere bakacağız ve yine sosyal hizmet perspektifiyle sizlere bir bakış açısı getirmeye çalışacağım. Görüşmek dileğiyle beni izlemeye devam edin diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.